Edirne'de 26 Mart Balkan Şehitlerini Anma Günü dolayısıyla tören gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen törende Sarayiçi'nde bulunan Balkan Şehitliği gezilerek şehit düşen 100 subay ve 400 erin adının bulunduğu anıta karanfiller bırakıldı.
Can verme sırrına erenlerindir. 109. Yıl dönümünde şanlı tarihimiz için hayatlarını adayarak
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bütün aziz şehitlerimize de rahmet eyle, merhamet eyle Allah'ım.
Şöyle Türkiye'nin kuzeyine, güneyine bir baksak, son 30 yıl içerisinde dünyada meydana gelen sıcak çatışmaların büyük bir çoğunluğu, bütün dünya için söylüyorum, bizim komşu coğrafyamızda, komşu ülkelerimizde ve yakın coğrafyamızda meydana gelmiş sıcak çatışmalardır. Geçen 30 yıl boyunca bir kez daha ortaya çıkmıştır ki bir vatana sahip olabilmek, bağımsız bir devlete sahip olabilmek ve bir vatan içerisinde bir millet olabilmenin kıymeti ve değeri her geçen gün somut örneklerle bir kez daha bizim önümüze gelmektedir. Geçmişte yaşamış olduğumuz kötü durumları, olumsuzlukları bir kez daha yaşamamak için bugün belli bir milli şuuru her zaman için canlı ve diri tutmamız gerekiyor. Bugünkü bu kutlamalar da, bu etkinlikler de, bu anma merasimleri de bizim bu milli şuurumuzu tekrar canlı tutmamıza da vesile teşkil ediyor. Bu vatanı, bu devleti, bu toprağın üzerinde olanlar sürdürüyor. Bu vatanı bize verenler, bu devleti kuranlar bu toprağın altındakilerdir. Aziz şehitlerimizdir.
Bütün aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Allah cümlesine rahmet eylesin. Teşekkür. Şehitliği gezmek bile hepimize aynı duyguları bir kez daha yaşamamıza vesile teşkil ediyor. Şükürler olsun.
Sayın Belediye Başkanı Vekilim,
Vatanını çiğneyen düşmanlara göğsünü siper etti Türk evladı. Zannetmeyin ölmedi. Kanlar örttü ak alnını, ak yüzünü, gözünü.
Yata yata yağlarım çürüdü. Pencereden baka baka yarim ela gözler sürüdü.